Merhaba arkadaşlar, ben Murat, sizlerle birlikte Mutlu Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir köydeydik. Ve arkadaşlar ben buradaki Iron Golem'i bölüm arkası kestim. Ve taktım kafaya kesmeyi. Bölüm arkası kestim ve şey yaptım. Böyle buraya koydum demirleri. Onlar lazım olduğunda kullanacağız. Böyle işte. Bir de yanımda yedek yatağım var. Köylünün yatağını çaldım. Sizin yataklarınız bana lazım dostum. Nedir için? <sighs> Yalnız çok iyi ya. Oyun çok iyi harbiden. Şimdi bir tane şey anladım. Abi sen değil ya. Önce sen bir gel. Bir tane tekne yaptım. Mı yaptım? Abi ben neden mi? Çam tekne benim envanterimde kalsın. Tamam. Ben nasıl becerdim? Arkadaşlar oradan düşerken pancarı kırdım. Süpermen miyim ben? Kaç. Küçük arkadaş. Şimdi. Tamam. Evet, böyle.
Şimdi alamadı ki. Anladım. Arkadaşlar ben şu videoyu durdurup şu köyün her yerine bir merdiven yapıp geleceğim. Arkadaşlar çok pardon, ben videoda olduğunu unutmuşum. Şimdi geri geldim. Bu şeyleri yaptım, merdivenleri. <clears throat> Gördüğünüz gibi size göstereyim. Şöyle. Buradan böyle geçebiliyoruz. Buradan böyle böyle. Düştüm. Buradan. Geçebiliyoruz. Yapacağım merdiven buydu. Sen nasıl yapıyorsun? Benim senin gibi değil. Vatandaş kafama mı koyacaksın o bloğu? O adam kafama blok koyacak. Şimdi şurada bir meşale falan yapmam gerekiyor. Orada kil var. Kil varsa Lush Caves vardır. Kil var, Lush Caves var. Hadi bakalım. Bir tane mi?
Dön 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 dön. Şimdi burada taş. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanallarıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.